Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Değerli Metaller Derin Dalış videoma hoş geldiniz. Bu videomda altın, gümüş, platin ve paladyuma şöyle e, uzun vadeli bakacağız. Yukarıdan global bir şekilde bakacağız. Ve ilgi olursa da ayda bir yapmayı düşünüyorum. Kripto paralar için yapmıştım. Çok ilgi oldu. İlgi oldu dem- dememin sebebi de yani hem güzel yorumlar geldi hem de izleyenler sadece izleyip geçmedi. Abone de oldular. Abone sayımı da arttırdılar. Onlara da teşekkür ederim. Aynı şekilde burada da ilgi olacak olursa burada da analizlere devam edeceğiz. Yok, biz izledik ama çok da ilgimizi çekmedi diyorsa insanlar, o zaman kripto para tarafında belki daha fazla ağırlık vermek gerekecek. Şimdi e, burada öncelikle altından başlayacağız. Altın dediğimiz zaman bu bir kere enflasyon karşısında korunma aracıdır. İkincisi de portföylerde korelasyon genellikle daha az olduğu için Amerikan borsasıyla e, volatiliteyi yani riski azaltmak amacıyla kullanılan bir şeydir. Peki önce enflasyonla başlamamız gerekiyor altına bakıyorsak. İşte alt, e, enflasyon dediğimizde de ilk olarak şuna bakacağız. C P I, evet şu C P I, A U diye bakın burada geziyor, geçiyor. E, C N S. Consumer Price Index for All Urban Consumers. Bakın iki tane var bunlardan aslında C P I deyince. Biz sonu N S ile bitene bakıyoruz. Diğerine de bakılabilir. Diğeri yani şu ilki buradaki mevsimselliğe göre düzeltilmiş tüketici fiyat endeksi. Diğeri yani bizim kullandığımız düzeltilmemiş. İkisi de kullanılabilir. Ve buradaki de son rakama bakıyoruz. üç yüz yirmi iki nokta elli altı. Buradaki rakam, e, rakam derken bir büyüklük içinde rakam denir. E, üç yüz yirmi iki nokta elli altı bir sayıdır ama aynı zamanda büyüklük olduğu zaman da rakam denir. Rakam deyince sadece işte birden işte dokuza kadar olan o sayma sayıları değil tabii ki. Büyüklük olduğunu da söyleyeyim. Bazen çünkü insanlar hayır öyle bir şey yok falan diyorlar. E, girip sözlükten bakabilirsiniz. Büyüklük içinde kullanılıyor rakam. E, üç yüz yirmi iki nokta elli altı. E, şurada da Şurada da evet Bureau of Labor Statistics'te üç yüz yirmi iki nokta elli altı bir, beş yüz altmış biri de var. Bakın şurada yazıyor zaten, bu verilere de kontrol edebilirsiniz buradan. Şimdi o zaman ne yapacağız? üç yüz yirmi iki nokta beş yüz altmış bir dedik değil mi? Peki. O zaman önce bir altın bir tane bulalım. Mesela şu altın ve bu altını da bölelim.
Sonu N S ile biteni seçiyoruz ve bunu önce, öncelikle bir kere böyle yapalım. Ne, ne çıktı? Son altın değeri on nokta üç yüz kırk dokuz diye bir şey çıktı. Böyle bir altın fiyatı var mı arkadaşlar? Yok. Neydi buradaki sayı? üç yüz yirmi iki virgül beş yüz altmış bir. Tamam. Demek ki çarpı üç yüz yirmi iki nokta olacak Amerikan tipi e, sayı işareti ve üç bin üç yüz otuz sekiz çıktı buradaki. E bugün şu anda kaç? üç bin üç yüz otuz sekiz. Çok güzel. Demek ki doğru bir hesap yaptık. Çok güzel. Şimdi şöyle pardon. Evet, doğru bir hesap yaptık. Çok şekilde yaptık. Evet, e, şimdi burada görüyorsunuz. Altın zamanında çok çıkmış bin dokuz yüz seksende, sonra geri gelmiş. Orada pek fazla kalamamış zaten. O yüzden biz şöyle bir iki bin yedi yüz seksen dolar gibi bir şekilde bir çanak çiziyoruz. Ve bu çanağımızın da tamamlandığını görüyoruz. Bu Ocak ayında çanağımız tamamlanmış. Şu şekilde tamamlanmış çanak ve bu çanağın dibinden yukarıya gittiği kadar da bakıldığında e, şu şekilde beş bine geldiğini görüyorsunuz. Yani altında uzun vadeli beş bin dolar ons gibi bir fiyat hedefi var. Var ama burada bilmeniz gereken bir, bu beş bin dolar ons önümüzdeki üç beş ay içerisinde demek değil. Bu görmüş olduğunuz çanak şu şekilde bin dokuz yüz seksenden iki bin yirmi dörde kadar sürede oluşmuş olan bir çanak. Şöyle e, ve dolayısıyla bu süreç belki bu beş bine gitme süreci de belki dört beş sene sürebilir. Böyle bir şeyler olabilir minimum ya da işte ne bileyim evet beş sene falan sürebilir. Ee, yani tam bir zaman vermek mümkün değil şu anda. İkincisi bugünkü fiyatlarla beş bin. Yani o gün ne kadar ki enflasyonla bu belki altı bin de olur, yedi bin de olur, bilmem ne de olur. Bugünkü fiyatlarla beş bin. Bugünkü fiyatlarla beş bin dersek, bugünkü fiyatlarla da altında e, şu şekilde şu bulunduğumuz noktadan bugünkü fiyatlarla beş bin dedi altında yüzde ellilik bir potansiyel var. yüzde ellilik bir potansiyel var altında.
Niye bunu söyledim? Çünkü başka bir şeyde daha fazla potansiyel olabilir. Altın yerine başka bir şeyi tercih etmek isteyebilirsiniz. Dolar bazında yüzde ellilik potansiyel var altında. Enflasyon arttıkça bu potansiyel de tabii ki artacaktır. Çünkü enflasyon karşısında değerini koruyan varlık olarak görüyoruz altını. Şimdi altında bir de şuna bakmak gerekiyor. Bakın şöyle şu dipten iki bin birden iki bin on bire kadar çok güzel bir e, trend olmuş. Yukarı yönde bir trend olmuş iki bin on bire kadar. Ve bayağı iyi bir trend. Şimdi bunu geride bırakalım. Şu trend değil mi? Şuradan şöyle şimdi düzeltilmemiş fiyattan bakıyoruz. Ve bu e, süreç gayet güçlü bir şekilde de gitmiş yani. Sonra on bir seneden sonra bakın sonra ne oluyor? Sonra aylar, yıllar süren bir dönem geçiriliyor. Altında bakın şöyle zirveyi görüyor bin dokuz yüz yirmi. O bin dokuz yüz yirmiyi tekrar görmek için iki bin yirmiye kadar gelmek gerekiyor. Ve iki bin yirmiye de onu gördükten sonra tekrar aynı seviyeyi görebilmek için de iki bin yirmi üçün işte Kasım'ına kadar falan gelmek gerekmiş bu kadar zaman içerisinde. Yani kıssadan hisse koruyor mu enflasyon karşısında? Koruyor. Ama zirvede yakalandıysanız on senede sizi bekletebilir. Ben alayım, unutayım. İyi, on sene unutacağım dersen. Bak tekrar bunun üzerinde kalıcı olması için yüz kırk yedi ay geçmesi gerekmiş. yüz kırk yedi ay. Yani on iki yıl üç ay sonra bu seviyeyi geçmiş. Yani bin dokuz yüz otuz doları geçmiş. on iki yıldan sonra bunun üzerinde geçmiş ve yeni bir yükseliş başlamış. Yükseliş aslında tabii ki şu dipten başlıyor. iki bin on beşten e, şu ana kadar da yaklaşık bir on sene gitmiş durumda. Orada da bir iki bin bir Mart'ından başlayıp iki bin bir Eylül'üne kadar orada da bir on seneden biraz fazla gitmiş durumdaydı. Şimdi o yüzden burada sonuna <laughs> gelmiş olabilir miyiz diye düşünüyorsunuz. Belki ona bakacağız. Yani körü körüne altın alayım, unutayım, bilmem ne yapayım demeyin. Şu anda şu şey, şunu görüp de adamlar zamanında demişlerdi ki belki ya görüyor musunuz şu iki bin birde altın alsaydın şu ana kadar yüzde altı yüz yapmıştı. Herhangi bir e, yatırım aracına göre de çok da güzel kazandırmıştı. Şahaneydi altın falan diyebilirsin. Ondan sonra on iki sene şapa oturmak var burada.
İçinden çıkılması zor bir duruma düşmek demek. Peki e, şuradan alsaydınız on sene evvel, e, on senede yüzde iki yüz on dokuz yaptı dolar bazında. E, çok güzel, her şeyi geçti falan. Ne olabilir? Peki şuradan alsaydınız iki bin yirmi iki Eylül'ünde yüzde yüz altı yaptı. Çok güzel kazandırdı. Aman altın şöyle iyi, altın böyle. Dönemsel olarak çok iyi kazandırıyor. Uzun vadede kazandırabiliyor ama uzun vade dediğiniz bazen on iki sene olabiliyor. Bunları bilmeden altın alayım, iki ay sonra kazan-, kazanayım, satayım, ondan araba alayım, bilmem konut alayım. Böyle bir dünya yok yani. Yok, bu altının bile böyle bir bekletme riski var. Ben ömrüm uzun. Zaten işte on beş yirmi yaşındayım, bir sürü de param var. Atarım altına. kırk beş yaşıma geldiğimde bakarım abi. O zaman buyur, dükkan sizin. Tamam mı? Yani böyle bir dünya e, var ama herkese <laughs> uygun değil. Şimdi bu altın bundan sonra peki ne yapabilir? Me- merak edilen soruya gelelim. Şimdi e, bununla ilgili olarak ben bir altın videosu yapmıştım ve orada da e, bir takım döngüler içerisinde olduğumuzu söylemiştim. Şimdi o döngülerden başka olarak altında benim e, hedefim üç bin beş yüz altmış sekiz dolar şu anda yakın zamanda. Benim kendi e, projeksiyon metodumdur bu. Kendi e, Fibonacci metodumdur ve bu benim eğitimlerimde anlatmış olduğum bir metottur. Eğitimime de e, zam gelecek bir Ağustos'ta, buradan hatırlatmış olayım. üç bin beş yüz altmış sekiz dolar. Ve bu işlerde de zaman vermek mümkün değildir. Yani iki ay sonra olur mu? Sene sonuna kadar olur mu? Genellikle bir sene deriz. Ben mesela bu sene üç bin olur diyordum sene başında. üç bin olur, üç bini de biraz geçer diyordum. İşte üç bin üç yüz otuz beşte şu anda gördüğünüz gibi bayağı da bir gelmiş durumda. Ee, peki haftalıktan baktığımızda ne görüyoruz? Bakın ara sıra durup beklettiğini ve sonradan tekrar hareket ettiğini görüyoruz altının. Şimdi şunları tekrardan açayım, size göstereyim. Geçmişte de ben bu incelemeyi yapmıştım ve burada paylaşmıştım. Şimdi e, şöyle açalım. Evet. Şöyle bakın. E, günlüğü açalım. Evet. Şöyle bir e, şurada Zirve görülüyor. Tekrar o zirveye geçmesi altmış dört çubuk, yani doksan iki gün sürmüş. Sonra elli dört çubukluk bir yükseliş, elli dört iş günü demek bu. Ondan sonra yetmiş altı gün, yetmiş altı çubuk, e, şurada, a, e, yetmiş altı, evet, elli dört çubuk yetmiş altı günlük bir yükseliş. Arkasından tekrar altmış dört çubuk doksan günlük bir yataylık. Sonra elli üç, gene burada görüyorsunuz. elli üç iş günü bir yükseliş, arkasından gene doksan iki. Şimdi geldik buraya. elli yedi iş günü, yani seksen iki günlük bir yükseliş, biraz fazla oldu. Ve arkasından şu an itibariyle doksan yedinci gündeyiz. doksan yedinci gündeyiz ve zirve geçilmiş değil. Yani döngü burada bozulmuş durumda arkadaşlar. Döngü burada bozulmuş durumda. Peki o zaman bu üç bin beş yüz altmış sekiz hedefi ne, ne oluyor? Burada da şunu gösteriyor bize. Evet, altında böyle bir hedefimiz var. O zaman buy the dips, yani iyi bir düşüş görecek olursak altında o zaman alıp beklemek bize faydalı olabilir. Ama buradan alırsak ve bu döngü bozulduysa bekletebilir bizi. Ne kadar bekletebilir? Ee, geçmişte ne kadar beklettiğini biliyor muyuz? Ona dönüp bir bakalım burada isterseniz. Bakın geçmişte şu iki bin dokuzda tamam o zaman kriz vardı ve bayağı bekletmişti. Şu anda mesela öyle bir kriz yok. Ama e, mesela şu güçlü bir yükseliş olup geri çekilme vardı şu iki bin on birde. Orada ne kadar beklettiğine bakalım. Gün olarak tekrar yani aynı seviyeye geçmesi. Bakın o bile yetmiş beş gün sürmüştü. Ama bir de şöyle bir var. iki bin ondaki şu üçlü deneyip de geçemediği yer var. Orada da tekrardan geçebilmesi yüz kırk gün sürmüştü. yüz kırk gün. Yani dört buçuk ay. Siz bunun üç ayını atlattınız en kötü ihtimalde bu, bu kadar olsa bile. Yani önümüzdeki bir, bir buçuk ay içerisinde altında yeni bir yükseliş gelebilir bu durumda. Ama burada öncesinde biraz daha böyle düşüş varsa o zaman alıp biraz sabırlı olmak gerekiyor gibi görünüyor. Peki yükseleceğinden emin miyiz? Yani, e, nereden biliyoruz? Belki burada bitti bu hikaye, değil mi? Şimdi onu da göstereyim tekrardan. Şimdi şu gördüğünüz, e, altın, şu diğer şeyleri tekrardan kapatacağım. Bunlara ihtiyacımız yok.
Yani biz o şurada görüldüğü gibi iki bin on birdeki yerde olabilir miyiz? Öyle ya. iki bin on birdeki yerde olabilir miyiz? Orada da böyle bir şeyler gidip gelmişti. Hayır, bence oradaki iki bin on birdeki gibi değiliz. Neden değiliz onu da göstereyim. Şimdi global likidite endeksi göstergemizi açıyoruz ve global likiditeye bakıyoruz. Şimdi global likidite çıkmaya devam ediyor. Ve şurada iki bin on birde hızlı geldiği için global likiditeye göre biraz yataya sarıyor ve ondan sonra da Fed'in faiz arttırım döngüsü başlayacağı için de e, yani bilanço küçültmeye başlayacağı için de bir düşüş başlıyor. Ve arkasından tekrardan bakın global likidite ile hareket etmeye başlamış. Yani altın şu anda global likidite rüzgarını arkasına almış, şu mavi global likidite. Ve bununla da birlikte hareket ediyor. Ve global likiditeye göre de daha hızlı hareket ettiği yer işte şu Nisan'da benim satın demiş olduğum yer. Ondan sonra işte, e, İsrail-İran çatışması olan yer, e, Amerika-İran bombalanması olan yer falan. Ve şu şekilde bakıldığında, e, global likiditeyle hemen hemen benzer şekilde hareket ettiğini görüyorsunuz. Çünkü likidite artıyor. O zaman bu da artacak arkadaşlar. Artacak ama, e, o döngü bozulduğu için, e, biraz daha sizi bekletecektir. Yani elinizde altın varsa şu anda artık altın tutabilirsiniz. Yeni alım için çok da uygun değil burası şu anda. Onu söyleyeyim. Bunu söylediğim zaman insanlar çok hoşuna gitmiyor. Ama çok da uygun değil. Bakın fena değil görünüm ama çok da uygun değil. Bir de şunu göstermek istiyorum. Ee, global likiditeyi kapatalım. Şu, e, haftalıktan bakıldığında bakın şu, e, R S I band kırmızıya değip geri geliyor. Kırmızıya değip geri geliyor. İ-, iki bin on dokuzda vesairede hep böyle şeyler yapmış. Daha geçmişini göstermeyeceğim. Orada da var. Kırmızıya değiyor, geri geliyor. Kırmızıya değiyor, geri geliyor. Kırmızıya değiyor, geri geliyor. Yani dolayısıyla şu anda gene kırmızıya değdi, gene geri geldi. Ee, tekrar bir daha bir kırmızıyla buluşacak belki. Onu da şu kırmızı tekrar aşağı gelecek. Bu da biraz yukarı gidecek. İşte o da üç bin altı yüz falan gibi bir yerde olabilir. üç yüz, üç bin altı yüz dolar ons gibi bir yerlerde olabilir. dört bin olmaz mı? Olabilir ama onu bugünden iddia etmek mümkün değil. Yani altındaki görünüm bu. Peki gümüşteki görünüm nasıl? Ona bakalım gümüşe. Şimdi gümüşte, e, Daha farklı bir şekilde bakalım mı? Şimdi gümüşte geçmişe göre baktığımızda bakın daha enflasyona göre düzeltmeden bile gümüşte daha eski zirvelere gelmemiş. Mesela benim bundan sonraki hedefim kırk üç dolar ki geçmişte bakıldığında şöyle elliye, elli dolara yakın bir şey de görünmüş. Şimdi bu durumda, bu durumda geçmişteki elli dolar gelecek olsa ne kadar yükseliş potansiyeli var? yüzde otuz var değil mi? Ve bu daha kısa sürede olabilecek bir iş. kırk üç dolar ons, e, hedefimiz gelse yüzde on bir, e, potansiyeli var. Şimdi burada biz enflasyona göre bir düzeltme yapmadık. Gelin bir de enflasyona göre bir düzeltme yapalım. C P I. Tamam, bakın burada C N S burada çıktı. Böyle bir şey karşımıza. Şu Hunt kardeşler zamanı mı? Yok, Hunt, Hunt kardeşler daha da eski zamanda. E, o burada Hunt kardeşler <laughs> zamanı. E, ve de şuradan tekrar bakıyoruz. Kaçtı? üç yüz yirmi iki nokta beş yüz altmış bir çarpı üç yüz yirmi iki nokta beş yüz altmış bir. Evet. Ve o Hunt kardeşler zamanı gibi bir şey bir daha kolay kolay olmaz. Bir kere onu söyleyeyim. Yani ona bakarak da ya işte burada bugün o zaman iki yüz dolar olur demek bence anlamlı değil. Yani o Hunt kardeşler zamanını unutalım biz. Orada özel bir durum var. Ama iki bin on birdeki elli dolar bugünün parasıyla yetmiş dolarmış. Öyle mi? yetmiş bir dolar. Bu yetmiş bir dolara göre buradaki potansiyel ne kadarmış? seksen üç dolarmış. O zaman gümüşte olmak lazım bir kere. Yani bu böyle. Altın gümüş rasyosu bize ne diyor? Altın gümüş rasyosu mesela ne kadarmış? bin dokuz yüz yetmişlerde on beşmiş. Bir daha on beş olur mu? Valla olur olmaz. O kadar da abartmayalım. Ama bu işin ortalaması şöyle bakıldığında belki elli falan gibi, yani elli elli bire kadar bunun gidebilecek yeri var gibi gözüküyor bana. Ee, burada grafik tipini değiştirerek belki bir e, bakmakta fayda vardır. Şöyle biraz gerilere doğru gitsek, grafik tipini değiştirip, evet, şöyle işte bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksan beşe göre falan bakalım. Grafik tipini geri yaptığımızda, yani şöyle bir kere ilk etapta e, yetmiş dörde kadar falan gidebileceğini düşünüyorum. Şu anda seksen altı. Yani gümüş çok daha e, iyi durumda gözüküyor şu anda. Ve benim e, buradaki Fibonacci çalışmama göre de bakıldığında işte şu bin dokuz yüz altmış yedideki Fibonacci çalışması şu elliler falan olabilir. Gözle de görülüyor zaten. E, bu çalışmamızın yerine şunu koyacak olsak, yani iki bin on birden beri bakacak olsak, orada bile bakın bir güçlü bir momentumla yetmiş sekiz, sonra altmış yedi, elli, elli, elli bire kadar gidebileceğini gösteriyor. Yani gümüş daha yüksek volatilitesi var, daha riskli ama daha iyi altına göre. Bu böyle yani. Ve gümüşte çok daha büyük bir potansiyel var. Peki var da platin nasıl? Platin daha iyi değil mi? Bakın platin, e, zamanında böyle işte çok ciddi bir yükseliş göstermiş. Platin şöyle iki bin iki yüz altmışlara kadar çıkmış iki bin sekizde, sonradan da tükenmiş <laughs> neredeyse yani. Değil mi? Böyle çok sert düşmüş, tekrar çıkmış. Platin hiçbir şey olamamış yani. Ve şu anda da platin bin dört yüz seksen direncini görüp geri gelmiş. Yani platinde potansiyel çok, fakat platin iyi bir noktada değil. Peki platin, altın platin rasyosuna bakacak olsak nasıl? Altın platin rasyosu da gelmiş bakın. Şöyle bir, e, desteği kırmak istiyor. Burada başarılı olabilirse biraz daha bunun aşağı gelmesi ve hatta yani şu, e, yani, e, iki, iki, iki sıfır iki ayağı bir altmış dörde kadar gelmesi normaldir. Yani şöyle baksak bu iş bir nokta dokuz iki falan desek işte bu durumda platindeki potansiyeli de görüyorsunuz. Yani platin biraz daha çıkabilir. Platinde çok potansiyel var. Platin şu anda kritik bir dirençte. Bu direnci de geçecek olur da biraz daha iyi giderse yüzde otuz yedi, yüzde altmışa varan, e, yükselişler mümkün platinde. Bunun için ne olması gerekiyor? Bunun için mesela altında bir yükseliş var. Gümüş de gayet iyi gidiyor. Platine para akıyor gibi bir şeyler olması gerekiyor. Ee, biraz daha riskli görüyorum ben gümüşe göre bu durumda.
Peki paladyuma bakacak olsak, paladyum çok eskiden şöyle bir e, Andrews Pitchfork çalışması yapmıştım ve burada paladyumun artık yeni yeni kendine gelebildiğini görüyoruz. Platin gibi falan değil, paladyum bayağı düştü ve orada kaldı ve gördüğünüz gibi Ichimoku'yu falan yeni geçmiş durumda. Yani paladyumda çok potansiyel var. Çok potansiyel var ama e, bakın paladyumda böyle yüzde yüz kırklara varacak, hatta daha bile fazla yüzde iki yüzlere neredeyse varabilecek potansiyeller var. Var ama var ama en risklisi de bu. Bakın paladyum öldürmüş yani bu kadar zamandır. Yerinden fazla oynamamış. Yani e, iyi kazanç gümüşte, daha biraz garanti olsun, oynaklık az olsun diyorsanız belki daha düşük kazanç altında. Biraz daha risk alırım derseniz de platinde gözüküyor. Ama paladyum e, çok büyük bir risk de barındırıyor. Burada bakın paladyumda şu direnç şu anda tam bulunduğu yer e, çok sıkıntılı bir yer. Çok para kaybettirir burası. Birazcık üstüne çıkınca hocam sizce kırılmış mıdır der insanlar. Ya biraz bakalım bilmem ne yapalım falan deriz. Bu sefer e, gidiyor ama der millet, atlar. Dinlemedim, dinledim, almadım, uçtu der filan atlar. Ondan sonra bir vururlar tepesine. Şöyle bayağı bir yüzde yirmi yirmi beş zararınız olur yani. Bu herkese göre bir şey değil. Yani paladyum trade edecek olan insan zarar kes de yapmasını bilmeli, disiplin de bilmeli, teknik analiz falan da bilmeli yani. Hiçbir şey bilmeden paladyum alınıp satılmaz. O yüzden bir şey fazla bilmiyorum diyorsanız altın, gümüş, biraz daha anlıyorum diyorsanız platin, çok iyi biliyorum diyorsanız paladyuma geleceksiniz. Yoksa hiç bulaşmayacaksınız. Yani e, şu ortamda toparlayacak olursak altında geri çekilmeler olursa günlük şeylerden beni takip edin. E, önümüzdeki mesela bir hafta iki hafta içerisinde olabilir bu. E, tamam artık buradan alın, tutun. Altın gidecek diyebilirim. E, gümüş şu anda alınır. Şu anda gayet iyi gözüküyor. Platin biraz beklemek gerekiyor. Çünkü kritik dirençten geri gelmiş, biraz biraz daha bekletecek gibi görünüyor. Platin hemen alınmamalı. Paladyum çok zor. Evet, umarım faydalı olmuştur.